Arkadaşlar, bu sizlerle birlikte elmas veren kodu yazacağız. Buraya giriyoruz. Kaynaklar burada diyor. Şuraya 950 elmas ver diyoruz ve 1 1 yazıyoruz arkadaşlar. 11. Bunu 11 kere 10 kere basıyoruz. Neden olmadı? Bir dakika. Bir dakika. 950 elmas ver. 11 11 1. Neden olmuyor? 2 3 4 5. 5 kere tıklıyoruz arkadaşlar ve bir tane maç giriyoruz. İstediğiniz herhangi bir karakterle. Ben Jack ile gireyim. Öyle bir tane şuraya gelelim, hesaplaşma. İnternet biraz kötü olabilir ama neyse. Hadi be. Çok kötü internet var. Evet. Sonra ister kazanın ister kazanmayın arkadaşlar. Bu size bir bağlı istek. Kazanmayabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Biraz kötü olacak internet, özür dilerim. Şöyle yukarı toplayalım. Evet, şunu topladık. Bir dakika. Ah be. Neyse. Sonra bir dakika sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Ya bir saat ya 50 dakika. Şöyle bekleyelim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.